Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Ee, uzun zamandır bu seyahati bekliyordum. Zaten size de nedenini anlatmıştım. Ee, ablamlar buraya iş sebebiyle, daha doğrusu ablamın eşi iş sebebiyle buraya gelecekti. Ablam da yanında aslında biraz da böyle yancı arıyordu iki çocuğu için. Dedim ki ben de hemen gönüllü olurum. Bugün Airbnb'den tutmuş olduğumuz eve geldik, yerleştik. Sabah saat beş buçuk altı gibi gün başladı bizim için. Ve şu anda size göre saat altı. Burada, burada saat dört değil mi şu anda? Aynen, burası iki saat geri. Saatimiz dört. Ee, yemek yiyecek bir yerler arıyoruz. Ee, özellikle işte dikkat ettiğimiz bazı noktalar var biliyorsunuz artık zaten. Ee, yemek yiyecek bir yer bulursak inşallah güzelce bir karnımızı doyuracağız öncesinde. Yapı çok güzel ya. Bir bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Çok hoşuma gitti şu yapı. Yani eminim bana öyle gelmiyordur ama şunların herhangi birine baktığım zaman aklımdan geçen tek şey Sherlock Holmes, Harry Potter ve benzeri olan şeyler. Yani başka hiçbir şey geçmiyor. Herkese selam yeniden. Herhangi bir e, restoran bulduk, içerisine girdik. Fine, thanks, and you? How are you?
How are you?
Bir daha söyle.
How are you?
Arkadaşlar bir yer bulduk, oturduk, içerisine girdik. Vejetaryen pizza söyledik, onu yiyeceğiz. Parmesan peynir. Vegan değil ki. Yemeğimizi yedik. Ana yerleri, yani daha doğrusu evin yakın yerlerini dolaştık. İki katlı kırmızı otobüsleri gördük. Değişik değişik apartmanlar görüldü. Çok güzel kapıları olan evler görüldü. Her şey çok güzel gidiyor. İnşallah devamında da böyle olur. Benim en ilgimi çeken yerlerden bir tanesi. bir nokta altmış. Bir de şöyle noodle'lar var. Bu da garip. Bir de rice noodle'lar var. Büyük ihtimalle bunlar zaten gayet yenilebilir, helal olan şeyler. Abi böyle noodle'lar var ya. Bunlar iki buçuk pound.
Şöyle musakka buldum. Musakkayı burada yedi nokta elliye satıyorlar. Musakka. Yorkshire. Yalnız peynirlerin fiyatları bana mı bir uygun gibi geldi? Bilemiyorum. Mesela şöyle kocaman British Cheddar iki elli beş. Güzel yani. Ne yapıyorsun şu anda?
Şu an barkodu okuttum, halal diyor.
Ee, uygulamanın adı nedir efendim? Hemen söyleyelim.
Uygulamanın adı ne biliyor musun?
Helal mi değil mi? Herkes öğrensin. Ben bunu koyarım çünkü gözükmüyor.
Helal halal diyor.
Bu arada bana göre fiyatı uygun olan şeyleri söyleyeceğim. Şöyle şu tarz sütler bir doksana şöyle oat milk, işte soya drink vesaire falan alabiliyorsunuz. Bence güzel. Bu arada indirimli fiyatları da şöyle bir altmış beşmiş. Eğer boykot olmasaydı büyük ihtimalle tadına bakmak için alırdım. Ama güzel dostum, seni buraya bırakıyorum.
Annemle babam gidiyor.
Tamam, onları yakalayacağız şimdi. Şuraya onları görünce resmen Japonya'daki anılarım canlandı. Tut benim için, sıkı sıkı tut.
Ben çek, ben çekiyorum tamam.
Tamam, sıkı sıkı tut.
Çek. Kendi kendi mi çekiyor?
Tamam. Aha, kendi çekiyor. Biraz önce yürürken değişik bir mahalleye geldik. Mahalle büyük ihtimalle işte e, Hindistanlıların, Pakistanlıların yaşadığı bir mahalle olabilir. Çünkü mahallenin çevresinde sadece e, Hint yemekleri var, Paki yemekleri tarzı şeyler var ve e, Hint marketleri var, bakkalları var. Böyle ablam da şey diyor, zaten Hindistan'a gidemeyeceğiz. Hiç olmazsa Hindistan'a gidemeyeceksek eğer onların yaşadıkları yerleri çekebilirsin dedi. Ben de mantıklı buldum açıkçası. O yüzden size de göstermek istedim ama şansıma şu an kimse çıkmadı. İşin ilginç yanı, yani bugün gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Çok hızlı bazı kesimler var. Mesela örnek veriyorum. Şöyle buradan tren geçiyor. Ön tarafında e, Hintliler var. İşte ya da Pakiler var, her neyse. Sonra bir anda orası kesiliyor ve o kesilen yerde bir anda lüks mekanlar başlıyor ve o lüks mekanlarda insanlar beyaz şaraplarını, wine'larını içerek böyle hayata şıkır şıkır devam ediyorlar. Bugün bunu gözlemledim. Bakalım yarın ne gözlemleyeceğim.
The next station is Royal Oak.
Çok iyi ya, ben burayı çok beğendim. Ya gerçekten şu mimariye bakın ya.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Londra'da ikinci günümüz. Dün evin çevresini dolaşmıştık. Bugün de biraz daha uzak yerlere gidelim dedik. Oxford Street'e geldik. Bakery Street olarak da geçiyor. Sherlock Holmes Müzesi de buradaymış. Orayı hemen hafızaya attım. Oraya gideceğim, kafaya koydum. Şu anda da fotoğraf çekimi seansındayız. Hemen şöyle göstereyim. Her yer gerçekten ama her yer böyle her an fotoğraf çekilebilir bir alana dönüşüyor. E, yapı mimari şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla çok güzel, çok hoşuma gitti. Güzel yerleri de göstermeye devam ediyor olacağım size benim gördüğüm kadarıyla.
Mesela şu ara sokağın güzelliğine bakabilir misiniz? Aynı şekilde şuradaki kırmızı bir kapı ve çok sakin bir sokak. Bu arada bu sokak aynı Japonya'yı anımsattı bana. Çok güzel, çok minik evler var. Kırmızı kapıyla. Bizimkiler merakından biraz önce çalan kilise çanlarının ardından içeriye girdiler. Ee, dün Instagram'dan paylaştığım bir soru cevap vardı. Şuraya bırakıyorum Instagram adresimi. O soru cevap kısmında buraya geldiğim için tabii ki doğal olarak bir sürü soru soruldu. Ben dedim ki en azından D M'den tek tek yanıtlamak yerine toplu olarak buradan cevaplamış olayım. Ee, sorulan bazı soruları böyle hızlı hızlı buradan yanıtlıyor olacağım size. İlk olarak şey sorulmuş. Ee, ben de gelmeden öncesinde çok fazla açıkçası düşünüyordum bu konuda. Ee, özellikle ırkçılık, işte bu tesettür konusu e, son dönemde özellikle İngiltere'de, Londra'da çok çok fazla problemle karşılaşılan noktalar olmuş. İnternette çok fazla e, video karşıma çıkmıştı buraya gelmeden öncesinde. E, işte ırkçılıkla alakalı. Hatta dün taksiye bindiğimiz abi bile İngiltere'de çok fazla ırkçı olduğunu söylemişti. E, açıkçası benim korkum bu yöndeydi. Ama bizim bulunduğumuz bölge, Notting Hill bölgesinde herkes yabancı. Yani İngiliz gördüğümüz zaman şey dedik, aa galiba bu İngiliz falan gibi bir şey oldu. Fazla karma insanlar var orada. E, o yüzden oradayken dün herhangi bir sorun yaşamadık. Bugün Baker Street'e geldik. Orada da keza aynı şekilde herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Biraz önce ablamların girdiği e, kilise Korelilere ait bir kilise anladığım kadarıyla. Hemen içeriği göstereceğim size. İnşallah bir şey söylemezler bana. Şöyle hızlıca gidelim. Böyle yerlerde çok çekiniyorum. Neden çekiniyorum? Çünkü biraz önce daha kilise çanları çaldı ve insanlar ayine girdiler. Sonuçta bizim de hemen ezan okunduktan sonra namaz kılarken birileri gelip video çekse bizim de hoşumuza gitmez diye düşünüyorum. İnşallah sorun olmaz. Şöyle çok hızlı girip çıktım. Vallahi yani şey garip bir süreç. Çalanı görmedim. Genelde böyle yerlerde bir tane gerçekten çalan oluyor. Arkaya playback koymuşlar. Yeni kişilikler. Çok tatlılardı, el salladılar. Biraz önce ablamlar girdiğinde çocukları da el sallamışlar. Çıkarken de el sallamışlar.
Yani bir sorun olmadı. Gittik, elimizi salladık, selamımızı verdik, aleyküm selam dermişim, şaka yapıyorum tabii ki. Girdik, selamımızı verdik, çıktık. Size biraz önce e, anlatırken yarıda kesildi çünkü nereye gideceğimizi karar verememiştik. Şimdi yoldan e, böyle güzel gelen sokaklara girmeyi tercih ettik. Biraz da böyle kaybola kaybola gidelim dedik. Nasıl olsa çocuklar arabada, biz yürüyoruz. Soğuk bir şeyler içeriz birazdan. Buranın havası da çok merak edilmişti. Ben böyle iki tane trench coat getirdim, iki tane ceket getirdim. Bir de başka üstüme bir şey getirmedim yani. Toplamda altı gün burada kalacaktık. iki üç gün trench coat'la çıkarım dedim. İçimde bir tişört var. Ve bazen çok sıcak oluyor ama bazen de açıkçası çok serin oluyor. O yüzden yine de trench coat'u üstümden çıkartmamaya özen gösteriyorum ki hasta olmamak için. Ay, şey al. Ha. Thank you. Şimdi arkadaşlar size Japon Hamza taklidi yapacağım. Hayat yaşamak için harika, mükemmel. Yiyin, gezin, dolaşın. Her şey çok güzel. Evet, Japon Hamza izleyenler anladılar. Bu arada ben çok severek izlerim. İngiltere videolarını da izleyerek geldim buraya. Yani çok bir şey öğrenemedim çünkü dört beş sene öncesine gelmiş. Ama yine de severek izlediğim kanallardan bir tanesi.
Bak burası benzinci falan. Ne kadar sade bir gelin.
Ve sade bir nikah töreni.
Aynen, hiç bizdeki bir şaşalı değil yani.
Gelinin annesi hangisi ayırt edemiyorum. Yani o kadar, aa yok ayırt ettim. Gelinin annesini buldum.
Kim?
Gelinin annesi her yerde kendini belli ediyor.
Şu kadın mı?
Kısa giyinen abla, saçlarını yaptırmış.
O mu, emin misin?
Eminim. Şimdi kamera çekmek yasak diye dışarıya yazmışlar ama ben burayı çekmezsem kendimi kaybederim. Yani şu güzelliğe bakın. Bütün Harry Potter'ın asası ve tabii ki de pembe asa da burada. Friends kupası da burada var. Allah'ım çıldıracağım. Yani böyle bir mağazada insan kendini kaybeder, bakar mısınız? Willy Wonka'nın Çikolata Factory ile alakalı. <gasps> Wonka var mı? Bu arada biraz öncekini kupa zannettim. Kupa değilmiş. Kupa olsaydı alacaktım. on beş euro bu arada burada. Onu da söylemiş olayım. Şöyle Friends'in bir kutusu var ama benim o kadar yerim yok maalesef. Kendime özümde hissettiğim şeyler. Anime figürleri. İzin aldım en sonunda. İzin alarak size bunu gösteriyorum. Çok güzel değil mi? <gasps> Mağazanın kendisi de çok güzel. Şu anda Oxford Street'e geldik. Bildiğiniz bizdeki işte Bağdat Caddesi, Nişantaşı gibi bir yer. Ee, bütün lüks markalar ve orta kalite markaların hepsi burada mevcut. Ee, bizim çok fazla tercih etmediğimiz e, malum sebeplerden kaynaklı o markalardan da var. Şehrin kendisine ait e, siyah taksilerini de çok fazla gördük burada. Çok fazla yerler kullanmıyor diye videolarda izlemiştim. Ama benim gördüğüm kadarıyla bayağı kullanan var. Aktif olarak her yerde o taksilerden ve çift katlı kırmızı şehrin kendi dokusuna uygun olan otobüslerden de görüyorum.
Böyle bu vlogu tamamen nereye geziyorsam, ne göstermek istiyorsam onları göstereceğim. Özellikle vlog için gezmiyorum. Daha önce gezilerimde de YouTube'a yüklemememin sebebi işte hem çevredekilere rahatsız vermemek hem de benim yanımda dolaştığım insanlar rahatsız olmasın diyeydi. Bir de aynı şekilde işte Japonya, Kore'yi neden çekmedin diye çok soran oluyordu. Ben kendimi çok iyi hissetmiyorum bu sefer. Sanki gezmek zorundaymışım gibi hissediyordum. O yüzden o hissi yakalayam- o hissi yaşamamak için nereyi geziyorsam orayı göstereceğim size. Şimdi benim önümde bir yere girdiler. Biraz da Londra'nın gerçekleri. Ablamlara dedim ki ben şu mağazaya gireceğim. Siz ilerleyin, zaten ben sizi yakalıyorum. Sizde iki çocuk var. Ne kadar hızlı gidebilirsiniz? <laughs> Yemin ederim kaybettim. Yoklar, bulamıyorum. Göremiyorum hiçbirini. Şimdi onları arayacağım. Arayarak bulacağım. Arkamdalarmış meğersem, gerçekten doğru söylemişim. Yani beni geçememişler. Neyse, onları aramak yerine şükürler olsun ki buldum.
Elma suyu bildiğin.
It's similar, like it's not, it's not same.
E, e, Türkiye'dekiyle aynı mı diyor?
Yes.
Yes, same, same.
Can I try one?
<laughs> Yes. I see.
Ice tea.
Thank you.
Ah, <laughs> that's very good actually. Yeah, very refreshing. Yes.
Öyle tatlı bir yere geldim ki şöyle kısaca size de göstereyim. İzin aldım, burada video çekebilir miyim diye izin verdiler. Tabii ki de yine Harry Potter'la alakalı. Harry Potter'ın kendi müzesine, yani Warner Bros'unkine gidemeyeceğim. Ama bunları size göstermeyi çok istedim. Bakar mısınız? Şunlar tam böyle Harry Potter severlere özel. Burası, şimdi dışarıdan da gösteririm size, galeri olarak geçiyor. Ve fotoğraf çekmek, video çekmekle alakalı herhangi bir problemleri yokmuş. Biraz önceki yer gibi. Oradan da izin alarak çekmiştim zaten. Herkese selam. Hemen mekanda gösteriyorum size. Böyle bir yer. Dışını da göstereyim. Dışı da burası, bu şekilde bir yer. Sağ olsun abimler beni dışarıda beklediler. Hemen hızlıca onları bekletmeden geri döneyim derken Allah'ım harika bir şey göstereceğim şimdi size. Şunun tadını çok merak ettim ama çok da hoş gözükmedi. Büyük ihtimalle yesem şunu yerdim ben. Arkadaşlar farkında olmadan Çin mahallesine geldik büyük ihtimalle. Biraz da Çin mahallesine eğer <laughs> kameramı kaptırmadan göstermek isterim size. İnşallah başımıza bir iş gelmezse ama çok güzel gözükmüyor mu sizce de? Dostlarım biraz da Çin mahallesi. Şimdi inşallah güzel şeyler bulursam size göstereceğim. Hayatımda ilk defa farklı bir ülkede Çin mahallesine geliyorum. Zaten bizde yok diye biliyorum böyle bir şey. Şu an çok garip hissediyorum kendimi.
Bir anda yürüme yolunun içerisinde Harry Potter. Bir anda yağmur bastırdı. Ve bastıran yağmurla birlikte hemen şöyle tenteli bir yer bulup yağmurun dinmesini bekliyoruz.
Bilmiyorum.
Bilerek yapmıyorum ben ama
Bilmiyorum ben, bilmiyorum.
Yağmur o kadar şiddetlendi ve gök gürültüleri arttı ki dedik yapacak hiçbir şey yok. Tam karşıda, yani beklediğimiz yerin karşısında bir tane dürümcü dönerci gibi bir yer vardı. Üstünde helal yazıyordu. Dedik buraya sığınalım. O kadar küçük bir yer ki e, işte toplasan üç tane masa var. iki üç kişi falan oturuyor zaten içeride. Bir de biz girdik şimdi. İçeriye e, aracı, yani bebek arabasını park ederken nereye koyalım falan diye konuşurken orada yemekleri yapan abi dedi ki Türk müsünüz? Dedik evet. Tam dedi buraya koyayım falan. Siparişleri de Türkçe verdik. Şimdi hazırlıyor yemeklerimizi. Yani bildiğiniz normal bize çok da uzak olmayan yiyeceklerden yiyeceğiz. Ben şavarma söyledim. Ee, en son gittim farklı bir yerde daha yemiştim. Bakalım nasıl olacak. E, Google'dan hemen baktık. Puanı dört nokta altılardaydı. Yani çok kötü değildir herhalde. Maalesef anlık hareket etmek zorunda kalıyoruz. Eğer sadece biz olsaydık belki daha farklı olurdu ama çocuklar da yanımızda olduğu için e, onlara da uygun şekilde ilerlemek zorundayız. Yağmur o kadar çok bastırdı ki hepimizin paçaları ıslanmış. Karşımızda oturanlar İspanyol büyük ihtimalle. Ben böyle kameraya konuştukça her biri ayrı ayrı bakıp uzaktan gülümseyip kafalarını geri çeviriyorlar, çeviriyorlar göz göze geldiğimizde. Aa, no onion please. Hepsinde varmış. Az da olsa. Türkçeyi Türkçe'ye çevirdim. <laughs> Teşekkürler. Yok estağfurullah. Hemen Instagram için de bir fotoğraf çekelim. Instagram adresimi yeniden şuraya bırakıyorum. Ee, seyahatle alakalı böyle kısa kısa güzel şeyleri de oradan paylaşacağım. Ki zaten paylaşıyorum da hala aktif olarak. Ee, merak edenler varsa diğer gittiğim yerleri de aynı Instagram'da paylaştım. Oradan bakabilirsiniz. Hmm. Çok güzel. Ama biraz tuzsuz. Ben yiyeyim, kamerayı yeniden açarım. Şimdi güzel bir yerden kahvemizi aldık. Yeniden yola devam ediyoruz. Öğlen namazımızı kılmak için bir tane mescit bulmuştuk. Oraya gittik. Şimdi biraz yakınlarında, çevresinde dolaştık. Çok yakındı e, ikindi namazına vakit. O yüzden de çok uzaklaşmadan yeniden burada kılıp sonra yolumuza devam ediyor olacağız. Siz de nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız e, Google'a yazdığınız zaman çıkıyor zaten. E, en yakındaki işte mescit prayer room olarak vesaire geçiyor. E, biz de şimdi yakınlarda bir tanesini bulup ona gidiyoruz. Şu anda yeniden Oxford Street'e çıkıyoruz. E, biraz daha dolaşacağız. Böyle bir iki saat sonra anca eve geçeriz.
Ablamlar da çocukların bilinçaltına herhangi bir farklı kare yansımasın diye çocukları çıkarttılar. Yani her an ne çıkacağı belli olmaz sonuçta. O kadar hızlı bir şekilde geçip göstermek istiyorum ki size.